Her ne desem sözüm yara, yar olmayan habersizdir. Ateş ile ülfet olmaz, el atarsan yakar hemen. Cahillerle sohbet olmaz, yaptığını yıkar hemen. Yaptığını yıkar hemen. Ademeyin siz ayare, güvenmeyin hilekare. Bin çıra yaksan da köre, ışık görmez bakar hemen. Işık görmez bakar hemen. Hak durur aklı yanında, kolay mı geçmek canından? Doğruların pazarından eğri durmaz kalkar hemen. Eğri durmaz kalkar hemen. Melulim doğru gerek öz, ayıbını görmez her göz. Kime desen bir doğru söz, top tüfekle sıkar hemen. Vurur seni deşer hemen. Kime desen bir doğru söz, dostum, top tüfekle sıkar hemen. Top tüfekle sıkar hemen.
Ağzına yüreğine sağlık. Mücrimi ve Meluli Baba.
Teşekkür ederim.
Bahsettiğim potpuri buydu değil mi? Arda arda.
Daha da var da fazla uzatmayayım dedim abla.
<laughs> Uzatabilirdim vallahi.
<laughs> Yaklaşık bir 20 dakikalık bir potpourri de dedim iki tane söyleyeyim çıkayım.
Çok da keyif. <laughs> Yani keyifle dinledik hakikaten. Hep ustamalı eserler mi okuyorsun? Arada böyle girdiğin oluyor mu?
Ya genellikle öyle bana bir şey hissettiren eserlere ben kendim de yazıp çiziyorum bu arada.
Yapıyorsun, bestelerin var.
Evet, şimdi nasipse bir albümüm çıkacak.
Harika. Öyle mi?
Aynen, sadece bana ait eserler olacak.
Harikasın.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden dedim işte hani Mücrimi ve Meluli çok derinlere indim ben bu konuda abla. Yani Şah Hatayi Divanı vardı. Onun yaklaşık 800 sayfalık bir divan.
Evet.
600 sayfasına kadar geldim. Yani Meluli ve Mücrimi Baba'nın anlaşılması gerekiyor. Halen kimse anlayamadı bence ama değeri bilinmeyen ozanlardan iki tanesi diye düşünüyorum.
Değeri biliniyordur da bir şeyi merak ettim. Kaç doğumlusun Sercan?
97.
Harika ya.
Evet.
Muhteşem. Değil mi? Ne kadar genç sevgili dostlar ve gerçekten ustamalı eserleri bu kadar çok. Sen normalde de mesela hani böyle esprili falan bir insan mısın yoksa böyle hep ağır mısın? Hani bu türküleri okuyan insan hani mesela yaşamına da yansıyor mu bu türküler?
Yani yansıyor ama benim eğlenceli tarafımı genellikle böyle ne bileyim çok yakın olduğum çevrem görür.
Ailem görür falan. <laughs>
Ama genelinde yani böyle bilmiyorum.
Şey gibi oldu, yılan hikayesinde bana bir tek arkadaşlarım Memoli der. <laughs> Yani değil mi?
Evet.
Şimdi ama gerçekten hani onu insan mesela sürekli ustamalı eser. Mesela ben her tarzda okuyorum sahnede. Ama işte tabii ki ustamalı eserler bizim için çok kıymetlidir. Bizim için çok anlam ifade ediyor. İyi ki vardılar. Ama sen hani genel olarak hani canlı performansını da dinlediğimde Türkiye Evi'nde yine hep geleneksel ve aynı zamanda ustamalı eserler okuyorsun. Hani bu türküleri okumayı tercih etmek hani insanın yaşantısına da bir şekilde hani bir yerde bir nokta vardır.
Hı hı.
Hani öyle devam eder. Sen herhalde öyle.
Abla bazen böyle sahneden iniyorum, ara veriyorum.
Evet.
Mesela diyelim ustamalı bir eser okudum. Böyle inip gittim de ulan diyorum <laughs> ne yapmış, ne yaşamış.
<laughs>
Yani bunu kendi kendime sorguluyorum.
Değil mi?
Böyle bir overthink derler ya bu şimdiki jenerasyon.
Evet.
Tam onu yaşatıyorlar yani.
<laughs> Şimdi yani ben de geçtiğimiz programlarda bahsetmiştim. Mesela işte liseli yıllarıma kadar işte türkü söylüyorduk hep, işte bir hani evde hep bir meşgale vardır, hep türküler söylenmiştir evimizde. Zaten türkülerin içine doğduk. Ama işte lise yıllarıma kadar türküleri hep ezbere okurmuşum. Ama ne zaman ki işte liseye, işte lise 2, lise 3'lere geldiğimde aa bu türkü bunu söylüyormuş, bu türkü bunu söylüyormuş. Hala da mesela işte yıllardır okuduğum türküde Ya da o anda bir şey hissetmişimdir ya da bir başkasının bir derdini dinlemişimdir. Aa, bu türkü aslında tam onun için söylenmiş diyorum. Yeni yeni farkı, 40 yaşındayım. 40 yaşımdan sonra bir de türküleri yeni yeni anlayabiliyorum. O yüzden çok kıymetli, yani çok güzel bir meslek yapıyorsun, yapıyoruz genel olarak.
Evet, evet.
Şimdi ben sevgili Nazire içeriden, rejiden arkadaşımız benden bir türkü istedi program öncesinde. Dedi ki ablacığım dedi, sen bu türküyü söylersen çok mutlu oluruz. İçeride eğer Nazire gitmediyse, buradaysa hala, buradadır muhtemelen, yani yayın devam ediyorsa <laughs> Nazire de buradadır herhalde. Köyümü özledim, dağımı özledim, bahçamı, bağımı, şirinim, oy munzurum Nazire için gelsin ve tüm izleyicilerimiz için armağanımız olsun. Haydi. Hey! Oy Munzur'un, Munzur'un soğuk dağı, göç eylemiş, yas bağlamış, kurşunlanmış yürekler ağlar. Of of, köyümü özledim, dağımı özledim, bahçamı, bağımı, şirinim. Oturdum gurbet ellerde, türkümü söyledim şirinim. Oturdum gurbet ellerde, ben seni özledim şirinim. Köyümü özledim, dağımı özledim, bahçamı, bağımı, şirinim. Oturdum gurbet ellerde, türkümü söyledim şirinim. Oturdum gurbet ellerde, ben seni, ben seni, yar seni özledim şirinim. Hey. Hey.
Oy Munzur'um, Munzur'un bağrındayım. Sis bağlamış, kar kaplamış, elvan elvan analar ağlar. Of, of. Köyümü özledim, dağımı özledim, bahçamı, bağımı şirinim. Oturdum gurbet ellerde, türkümü söyledim şirinim. Oturdum gurbet ellerde, ben seni özledim şirinim. Ah köyümü özledim, dağımı özledim, bahçamı, bağımı şirinim. Oturdum gurbet ellerde, türkümü söyledim şirinim. Oturdum gurbet ellerde, ben seni özledim şirinim. Oy Munzur'um, Munzur'um buz bağladı. Hakkını helal et, sakın ağlama, bu zulme ben dayanamam. Of, of. Köyümü özledim, dağımı özledim, bahçamı, bağımı şirinim. Oturdum gurbet ellerde, türkümü söyledim şirinim. Oturdum gurbet ellerde, ben seni özledim şirinim. Köyümü özledim, dağımı özledim, bahçamı, bağımı şirinim. Oturdum gurbet ellerde, türkümü söyledim şirinim. Oturdum gurbet ellerde, ben seni özledim şirinim.
Ah köyümü özledim, dağımı özledim, bahçamı bağımı şirinim. Oturdum gurbet ellerde, türkümü söyledim şirinim. Oturdum gurbet ellerde, ben seni özledim şirinim.
Anadolu Dernek TV izleyicileri, ekranları başında bizi izleyen ve bizleri takip eden kıymetli izleyicilerimiz. Şöyle yakından bir görelim. Ekranlarınızın başına aymayın çünkü herkese öyle bir matkap göndereceğim ki şu an görmüş olduğunuz gibi dilediğiniz gibi tahta, odun, beton delmek için böyle artık delgeç aramaya gerek yok. Çünkü darbeli matkabımız, çünkü şarjlı matkabımız var. Öyle bir matkap düşünün ki bir çantası olsun ve bu çantası sayesinde evinizde, iş yerinizde, araçlarınızda sizler de böyle 84 parçadan oluşan bir takım olsun. Bunun yanında da şöyle görmüş olduğunuz gibi kıymetli izleyiciler, örümcek uç takımıyla beraber şu an görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimize soracağım. Böyle bir takımı kaç paraya alabiliriz? Tam 84 parça, çift batarya, yedek bataryasıyla beraber şu görmüş olduğunuz şarjlı matkabımızı bizleri izleyen tüm izleyicilerimize ekran altındaki numaralardan 0212 945 66 66 numaralı telefonlardan bizleri arayan herkese, düşünüyorum, normal şartlarda kaç para veriyorduk? 2000 liraya veriyorduk değil mi? Normal şartlarda 2000 liraydı. Ama şu an verelim arkadaşlar. 0212 945 66 66'yı arıyorsunuz. Kargo parası bize ait. Şeffaf bir kargo ve şeffaf bir ambalajla gelecek. Sizler de 2000 liraya sahip olacaksınız diyorduk. Ama şu an arayan tüm izleyicilerimize 250 lira indirim yaptık. Evet 250 lira indirim yaptık. Yani kargo parası yine bize ait. Sadece ve sadece 1750 liraya 84 parçadan oluşan bu setimizi bizler sizlere 1750 liraya gönderiyoruz. 0212 945 66 66. 2 yıl garantisiyle beraber. Bakın şu an görüyorsunuz. Garanti belgesiyle beraber sizler alacaksınız. Garanti belgesini de yanında veriyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi kıymetli izleyiciler. Garanti belgesiyle beraber, kullanım kılavuzuyla beraber, kullanım talimatıyla beraber 81 ilde yaygın servis ağıyla beraber aldınız. Hani memnun kalmadınız, burada numaralar var. Bu numaraları arayıp iade etme hakkıyla bizler sizlere göndereceğiz. Sizler de ekran alttaki numaralardan arıyorsunuz.
Özellikler o kadar çok kıymetli izleyiciler. Darbeli özelliği ve led aydınlatması şu an görüyorsunuz. Hani izleyicilerimize şu an görmüş olduğunuz gibi ekran altındaki numaralardan sizler bizleri arıyorsunuz. Yedek bataryası, sizler de yedek bataryasıyla beraber alacaksınız. Sizler de yedek bataryasıyla beraber aldığınız andan itibaren Türkiye'nin neresinde olursanız olun kullanabileceksiniz. Şimdi şu an bizleri izleyip şunu diyen izleyicilerimiz olabilir. Ya hakikaten bu kadar uygun fiyatlara nasıl veriyorsun diyen izleyicilerimiz mutlaka vardır. Şöyle görüyorsunuz kıymetli izleyiciler. Çift vites diyorlar buna. Darbeli özelliğiyle şu an kademelerini de görüyorsunuz. Darbeli özelliğiyle, çift vites özelliğiyle sizler de ekran altındaki numaralardan arayacaksınız ve 1750 lira gibi çok uygun bir fiyat ve çok uygun bir rakama 84 parça uç takımıyla çift batarya hızlı şarj özelliğiyle, bakın şöyle görüyorsunuz, örümcek uç özelliğiyle birçok kişi bunu soruyor bana. Diyor ki ya Gökhan Bey, örümcek uç ne işe yarıyor? Kıymetli izleyiciler, örümcek uç, hani siz bunu aldınız, matkabımıza şu şekilde taktınız. Bataryamıza taktıktan sonra şimdi elinizin ulaşamadığı ya da elinizin uzanamadığı yerler oluyor değil mi? Şöyle işte nedir bu, dolaplara oluyor, işte arabada işte hortumların altındaki vidalama bölgelerine oluyor. Eliniz ulaşmıyor. Eliniz ulaşmadığı yerlere şu şekilde 360 derece dönme özelliğiyle sizler bataryamızı yedek olarak veriyoruz ya. Oldu ki hani geldiniz batarya bitti, yedek bataryasını da veriyoruz. Şu an görmüş olduğunuz yedek bataryamızı verdik. Sizler de elinizin ulaşmadığı yerlere vidalama işlemlerini çok kolay ve pratik bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. İşiniz bitti dediniz ki ya biz dediniz bir de bir ahşap deleceğiz değil mi? Ahşap delmek istiyoruz. Şu an ahşap delme ucumuz da var. Ahşap delme ucumuzun bir özelliği de ne? 2 adet göndereceğiz. Hani bu 84 parçanın içerisinde olan bir takımın içerisinde olan uç takımı. Dediniz ki ya biraz küçük olsun deliğimiz ya da biraz büyük olsun. Dediniz, aldınız ucumuzu şu şekilde taktınız. Ben az önce ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimiz gördü. Bakın burada 2 tane deldik. Delgecimizi deldiniz. Bu aradan veyahut da içeriden bir kablo geçirmek istiyoruz. Kolay ve pratik bir şekilde kablomuzu geçirebiliyoruz. Çok kolay ve zahmetsiz bir şekilde. Yani sizler aslında kendi takım çantanızı, ustaların kullanmış olduğu bir takım çantamızı alıyorsunuz. Bu takım, düşünsenize, bir takım çantası alacaksınız ve içerisinde bütün uçlar var. Alyan uçlarımız var, delme uçlarımız var, delme uçlarımız var. Şu an görün lokma takımı uçlarımız var, örümcek ucumuz var. Şu görmüş olduğunuz uçlarımızda 2, 4, 6, 8, 10, 20, 30, 40, 50, 60 parça sadece bu kıymetli izleyiciler. Sadece şu 60 parça. Bu 60 parçanın içerisinde normalde 84 parça gönderiyoruz ve sadece içerisinde alyanından Bakın normalde dışarıda bulamayacağımız uç takımları var. Bunlar normalde dışarıda bulamayacağımız bir takımı bizler sizlere 1750 lira gibi çok uygun bir fiyata ve çok uygun bir rakama gönderiyoruz. Yapmanız gereken çok basit. Ekran altındaki numaralardan bizleri arayacaksınız. Adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı ve adresinizi vereceksiniz. Sizler Türkiye'nin neresinde olursanız olun biz sizin kapınıza kadar, biz sizin avucunuzun içerisine kadar göndereceğiz. Şu an görmüş olduğunuz gibi tablo gibi kıymetli izleyiciler. Şarjlı aletimiz, şarjlı matkabımızı gördük. Şarj aletimiz burada. 2 adet bataryamız şu an görmüş olduğunuz gibi burada. Şu an biraz yukarıya çık Uğur. Şu görmüş olduğunuz 84 parça uç takımımız burada. Bunun içerisinde az önce dediğim gibi tüm ihtiyacımız olan evimizde, iş yerimizde, araçlarımızda, çiftliğimizde, fabrikalarımızda kullanmak için ihtiyacımız olan bütün takımlar şu an görmüş olduğunuz gibi bizler sizlere gönderiyoruz. Batarya hızlı şarj özelliğiyle, bakın şöyle görüyorsunuz, örümcek uç özelliğiyle birçok kişi bunu soruyor bana. Diyor ki ya Gökhan Bey, örümcek uç ne işe yarıyor? Kıymetli izleyiciler, örümcek uç, hani siz bunu aldınız, matkabımıza şu şekilde taktınız. Bataryamıza taktıktan sonra şimdi elinizin ulaşamadığı ya da elinizin uzanamadığı yerler oluyor değil mi? Şöyle işte nedir bu, dolaplara oluyor, işte arabada işte hortumların altındaki vidalama bölgelerine oluyor. Eliniz ulaşmıyor. Eliniz ulaşmadığı yerlere şu şekilde 360 derece dönme özelliğiyle sizler bataryamızı yedek olarak veriyoruz ya. Oldu ki hani geldiniz batarya bitti, yedek bataryasını da veriyoruz. Şu an görmüş olduğunuz yedek bataryamızı verdik. Sizler de elinizin ulaşmadığı yerlere vidalama işlemlerini çok kolay ve pratik bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. İşiniz bitti dediniz ki ya biz dediniz bir de bir ahşap deleceğiz değil mi? Ahşap delmek istiyoruz. Şu an ahşap delme ucumuz da var. Ahşap delme ucumuzun bir özelliği de ne? 2 adet göndereceğiz. Hani bu 84 parçanın içerisinde olan bir takımın içerisinde olan uç takımı. Dediniz ki ya biraz küçük olsun deliğimiz ya da biraz büyük olsun. Dediniz, aldınız ucumuzu şu şekilde taktınız. Ben az önce ekranlara başta bizi izleyen izleyicilerimiz gördü. Bakın burada delgecimizi deldiniz. Bu aradan veyahut da içeriden bir kablo geçirmek istiyoruz. Kolay ve pratik bir şekilde kablomuzu geçirebiliyoruz. Çok kolay ve zahmetsiz bir şekilde. Yani sizler aslında kendi takım çantanızı, ustaların kullanmış olduğu bir takım çantamızı alıyorsunuz. Bu takım, düşünsenize, bir takım çantası alacaksınız ve içerisinde bütün uçlar var. Alyan uçlarımız var, delme uçlarımız var, delme uçlarımız var. Şu an görün lokma takımı uçlarımız var, örümcek ucumuz var. Şu görmüş olduğunuz uçlarımız var. 2, 4, 6, 8, 10, 20, 30, 40, 50, 60 parça sadece bu kıymetli izleyiciler. Sadece şu 60 parça. Bu 60 parçanın içerisinde normalde 84 parça gönderiyoruz ve sadece içerisinde alyanından Bakın normalde dışarıda bulamayacağımız uç takımları var. Bunlar normalde dışarıda bulamayacağımız bir takımı bizler sizlere 1750 lira gibi çok uygun bir fiyata ve çok uygun bir rakama gönderiyoruz. Yapmanız gereken çok basit. Ekran altındaki numaralardan bizleri arayacaksınız. Adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı ve adresinizi vereceksiniz. Sizler Türkiye'nin neresinde olursanız olun biz sizin kapınıza kadar, biz sizin avucunuzun içerisine kadar göndereceğiz. Şu an görmüş olduğunuz gibi tablo gibi kıymetli izleyiciler. Şarjlı aletimiz, şarjlı matkabımızı gördük. Şarj aletimiz burada. 2 adet bataryamız şu an görmüş olduğunuz gibi burada. Şu an biraz yukarıya çık Uğur. Şu görmüş olduğunuz 84 parça uç takımımız burada. Bunun içerisinde az önce dediğim gibi tüm ihtiyacımız olan evimizde, iş yerimizde, araçlarımızda, çiftliğimizde, fabrikalarımızda kullanmak için ihtiyacımız olan bütün takımlar şu an görmüş olduğunuz gibi bizler sizlere gönderiyoruz. Sizler ekranları başında bizi izleyen, hattımızı düşürmeyi başaran herkese diyoruz. Yani sizler aradığınız andan itibaren 1750 lira gibi çok uygun bir fiyata sahip olacaksınız. Ya şunu diyenler de var. Ya Gökhan Bey biz alacağız ama korkuyoruz, kafamızda soru işareti var acaba diyen izleyicilerimiz var. Kıymetli izleyiciler, biz size bilmediğimiz hiçbir şeyi bu ekranlarda sunmuyoruz. Zaten bataryasının kalınlığını görüyorsunuz değil mi? Şu görmüş olduğunuz gibi hani Anadolu'da bir tabir vardır, toklu mal. Toklu mal alıyorsunuz kıymetli izleyiciler ve sizler de almış olduğunuz bu şarjlı matkabımızı direkt ithalatçısından alıyormuş gibi alıyorsunuz. Yani ekranlara başta bizi izleyen izleyicilerimiz, sizler de direkt ithalatçısından alıyormuş gibi fiyatlara sizler de sahip olabileceksiniz. Yani direkt ithalatçıdan aldığımız için arada hiçbir kurum, hiçbir kuruluş yok. Direkt sizin kapınıza kadar şeffaf bir kargoda, şeffaf bir ambalajda gelecek. Taşıma çantasıyla beraber gelecek ve 2 yıl garanti belgesiyle beraber gelecek. Onun için yapmanız gereken çok basit. Sizler bizleri arayacaksınız. 0212 945 66 66 numaralı telefonlardan Türkiye'nin neresindeyseniz biz size göndereceğiz kıymetli izleyiciler. Yani şunu da diyoruz, bakın, memnun kalmadığınız takdirde iade etme hakkına sahipsiniz. Siz aldınız, dediniz ya, ya ben aldım, kullandım, memnun kalmadım, iade etme hakkıyla gönderiyoruz. Onun için 0212 945